Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Allah nasip ederse bu videomuzda Allahu Teala hangi coğrafyalara nebiler yollamıştır, kaç tane kitap indirmiştir? Bu mevzuyla ilgili sorulara Kur'an-ı Kerim'den yanıt aramaya çalışacağız. Aslında insanların zihinlerine takılan bir konu. Güney Amerika'ya nebiler gitmiş mi? Sibirya'ya gitmiş mi? Türklerden elçi gelmiş mi? Bazen polemik konusu da olabiliyor. İşte İslam karşıtı bazı çevreler işte Allahu Teala niye sadece Araplara göndermiş olduğu elçilerden bahsediyor gibi Kur'an-ı Kerim'den bakıldığı zaman aslında cevapları verilebilecek bazı yersiz eleştiriler yapıyorlar. Gelin bunları Kur'an-ı Kerim ışığında tek tek cevaplamaya çalışalım. Aslında Kur'an-ı Kerim'i okuduğunuz zaman bu soruların cevapları çok net ve tatmin edicidir. Başlayalım. Her şeyden önce şunu söyleyelim. Allahu Teala'nın elçilerini sadece belli bir coğrafyaya gönderdiğini düşünmek yanlıştır. Kur'an-ı Kerim zaten böyle bir şeyden bahsetmiyor ki. Yani ben ne kadar nebi gönderdiysem hepsi İsrailoğullarına gelmiştir, hepsi Araplara gelmiştir. Böyle bir şey söylemiyor. Bakın ne diyor. Biz her Resulü, ayetlerimizi tebliğ eden elçiyi kendi halkının diliyle göndeririz ki her şeyi onlara açık açık anlatsın. Bundan sonra Allah sapıklığın gereğini yapanı sapık sayar, doğru yolda olmanın gereğini yapanı doğru yolda kabul eder. Daima üstün ve kararları doğru olan odur. İbrahim Suresi dördüncü ayet. Anlıyoruz ki Allahu Teala her bir topluma kendi dilini konuşan elçiler göndermiştir. Buradaki Resul kelimesi peygamber manasında halk tabiriyle anlaşılacağı gibi onun elçiliğini yapan olarak da anlaşılabilir. Bakın her bir topluma nebi gönderdik demiyor. Mesela Muhammed Aleyhisselam gibi Türk bir nebi olmayabilir. Ama onun mesajını bize taşıyan elçiler vardır. Buna dikkat edin lütfen. Devam edelim. Yani her bir e, topluma kendi dilini konuşan, kendi dilinde vaazlarda, irşatlarda bulunan elçi gelmiştir. Aslında Kur'an-ı Kerim'in burada dikkat çektiği şu. Yani bir topluma ille de fiilen bir nebinin gitmesine de gerek yok. Onun mesajının taşınıyor olması, tebliğin ulaşıyor olması önemlidir. Biz mesaj birliğine bakarız. Yani mutlaka işte bir nebi şeceresi çıkartıp, nebi listesi çıkartıp işte Allah Amerika'ya bunu yolladı, Arjantin'e bunu yolladı, Guatemala'ya bunu yolladı diye öyle bir liste yollamıyor ki Cenab-ı Allah. Zaten böyle bir şey olsa Kur'an-ı Kerim kaç cilt olur bir düşünün. Dolayısıyla biz isim birliğinden değil de mesaj birliğinden hareket etmeliyiz. Devam edelim. Ayetler konuyu iyice açacak zaten. Yunus suresi ayet kırk iki. Her toplumun bir elçisi vardır. Yani mutlaka Allah'ın ayetini tebliğ eden birisi gelmiştir. Elçileri yanlarına geldiği zaman arkalarında hakka uygun şekilde hükmedilir. Aralarında hakka uygun şekilde hükmedilir. Onlara haksızlık yapılmaz. Kıyamet günü Allahu Teala kimlere elçi göndermiş ve ne cevap verilmiş bunu e, mahkeme konusu yapacağını ve adaletle hükmedeceğinden bahsediyor. Nisa suresinin kırk bir ve kırk ikinci ayetlerine bakalım. Her toplumdan, ümmetten bir şahit getirdiğimiz zaman onların hali nice olacaktır. Seni de bunlara şahit getireceğiz. Ayetleri görmezlikle direnen kafirler ve Resul'e, elçinin getirdiği ayetlere baş kaldıranlar o gün toprağa karışıp kaybolmayı çok, ne kadar çok isterler.
Ama olup biten hiçbir şeyi Allah'tan gizleyemeyeceklerdir. Her toplumdan bir şahit getirilmesi demek ne demek? Allah-u Teala'nın her topluma kendi rızasına kavuşmak için rol model olarak belirlemiş olduğu bir elçi gönderdiğini gösterir. Devam edelim. Ra'd suresi ayet yedi. Ayetleri görmezlikten gelen kafirler derler ki, ona Rabbinden bir mucize indirilseydi ya, sen sadece uyarıcısın, her topluluğun bir yol göstericisi vardır. Aziz kardeşlerim, tekrar edelim. Mutlaka Muhammed Aleyhisselam gibi Allah'tan vahiy almış birinin olmasına gerek yok. Mesela bundan bin beş yüz yıl önce Muhammed Aleyhisselam işte tebliğ görevini bitirdi, yaptı. Ama şu anda yeryüzünde Filipinler'de bir peygamber yok, Finlandiya'da yok, Hollanda'da yok ve onların dilinde indirilmiş bir vahiy de yok. Tamamen yok mu? Hayır. Kur'an-ı Kerim'in Cenab-ı Allah tarafından insanlara bildiriliyor olması, hani e, şu anda yaşayan insanlar tarafından tebliğ ediliyor olması, farklı farklı dillere tebliğ, tercüme ediliyor olması Allah'ın risaletinin yayıldığını gösterir. Mutlak manada Muhammed Aleyhisselam gibi bir elçinin her bir yere gitmesine gerek yok. Mesajın ulaşıyor olması eşittir risaletin ulaştığını gösterir. Devam edelim. Bu gerçeği seninle birlikte gönderdik ki müjdeler veresin ve uyarılarda bulunasın. Her toplumun, ümmetin geçmişinde mutlaka bir uyarıcı bulunmuştur. Bakınız, mutlaka bir nebi bulunmuştur demiyor. İlla halâ fîhâ nezîr diyor. Geçmişinde mutlaka bir nezir olmuştur. E bu nezir kimdir? Gerçekten Allah'ın elçisi de olabilir ya da elçisinin getirmiş olduğu gerçekleri tebliğ eden sıradan bizim gibi Müslümanlar da olabilir. Eğer sana yalancı diyorlarsa bil ki onlardan öncekileri elçileri de yalancı demişlerdi. Halbuki elçiler onlara belgeler, mucizeler ve zeburlarla, hikmetlerle dolu kitaplar, aydınlatıcı belgeler getirmişlerdi, kitaplar getirmişlerdi. Fatır yirmi dört yirmi beş. Nisa, e, Nahl otuz altı. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Biz her topluma, ümmete elçi gönderdik. Allah'a kul olsunlar ve azgınlardan uzak dursunlar diye. Onların içinde Allah'ın yoluna kabul ettiği kimseler de oldu, sapıklığı hak etmiş kimseler de oldu. Yeryüzünü dolaşın da yalancı, yalancıların sonunun nasıl olduğunu bir görün. Değerli kardeşlerim, işte Kur'an-ı Kerim'de elçilerin bazı vasıfları vardır. İşte müjdeleyici, işte e, mübeşşir, işte münzir, inzar edici, uyarıcı, Resul. Allah-u Teala burada kelimeleri seçerek kullanıyor. Her bir topluma nebi gönderdik diye bir ifade yok. Resul gönderdik diyor. Uyarıcı gönderdik diyor. İşte beşir gönderdik diyor. Bunlar ne yapmışlar? Mutlaka bu adamların Allah'tan vahiy alıp peygamber olmalarına gerek yok. Kendilerinden önce gelen nebilerin Allah'ın kitabını okumuş adam başkalarına anlatıyor. Bu da Allah'ın uyarısının ulaşmasına vesile oluyor. Devam edelim. Allah'ın vahiyi belli bir bölgeye hapsedilemez, yöresel değildir. İnsanların yaşadığı ve hayatın da canlı olduğu merkezlerin, bölgelerin, merkezi bölgelerin tümüne Allah elçilerini yollamıştır. Kasas suresi ayet elli dokuz. Senin Rabbin kendilerine ayetlerini okuyacak bir elçiyi merkezlerine göndermeden hiçbir yeri etkisizleştirmez. Etkisizleştirdiği kentten sadece halkı yanlış içerisinde olanlardır.
İşte Allah-u Teala burada başka bir konu açıyor. Hani niçin bu kadar şey, gavur var, kafir var, İslam düşmanı var, Allah niye bunlara bir şey yapmıyor? Değerli kardeşlerim, onlar yaptıklarını doğru zannediyorlar. Onlara yaptıklarının yanlış olduğu Kur'an ayetleriyle kanıtlanırsa, mesela diyorsunuz ki falan ülkenin halkı İslam düşmanı. İyi de o ülkenin yöneticileri kendi halkına da zulüm yapıyor zaten. İslam'ı anlatmıyor, Müslümanları yanlış tanıtıyor, Muhammed Aleyhisselam yanlış tanıtıyor. Onlara hiçbir zaman İslam tebliği ulaşmıyor ki. Allah-u Teala niye onları yok etsin? İslam'a karşı bir tavırları yok ki. Kendilerine ne öğretilirse o var. Dolayısıyla elçi gönderilme ile helak edilme mevzusu aslında birbirine çok yakından alakalı olduğunu da görüyoruz. Ve burada şunu da görüyoruz. Allah-u Teala merkezlerine, yani yönetim mekanizmalarının merkezine elçi göndermeden, buralara birileri tebliğ yapmadan kafirleri, gavurları mahvetmeyeceğini, yok etmeyeceğini söylüyor. O zaman biz Müslümanlar yeryüzünde iktidar sahibi olup bizi ezenlere tavır almak istiyorsak onlara Kur'an ayetlerini tebliğ etmeli. Önce kendimiz yaşamalı tabii. Bu şekilde gitmeliyiz ki Allah'tan beklediğimiz yardım gelsin. Devam edelim. Nisa suresi ayet yüz altmış üç yüz altmış beş. Biz Nuh'a ve ondan sonra gelen nebilere nasıl vahyettiysek sana da öyle vahyettik. İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a, torunlarına, İsa'ya, Eyüp'e, Yunus'a, Harun'a ve Süleyman'a da vahyetmiş. Davut'a da bir kitap vermiştik. Kendilerinden sana hiç bahsetmediğimiz elçiler de gönderdik. Yani demek ki Allah-u Teala'nın bahsetmediği elçiler de var. Allah Musa ile konuştu. Müjdeci ve uyarıcı elçiler gönderdik ki onlardan sonra da insanların elinde Allah'a karşı ileri sürecek bir de mazeretleri bulunmasın. Allah güçlüdür, doğru karar verendir. Allah-u Teala isimlerini sayıyor, sayıyor, sayıyor. Sonra diyor ki ismini saymadığım da var. Sana bahsetmediklerim de var. Bu gösteriyor ki bütün nebiler Arap Yarımadası'na gelmiştir. İtiraz yanlıştır. Allah-u Teala Arapların hiç haberinin olmadığı, İsrailoğulların hiç haberinin olmadığı elçiler var ki bu doğaldır da zaten. Kaldı ki şöyle bir şey düşünün lütfen. Yani Araplara Kuzey Kore'deki elçiden bahsedilseydi onlar ne anlayacaklardı? Siz bir insana bir mevzuyu anlatırken ne yaparsınız? Ona tanıdığı, bildiği, anladığı, kavrayabileceği, araştırdığında bulabileceği örnekler üzerinden bir şeyler anlatırsınız. Mesela diyor ki Rabbim fil ordusunda ne yaptı görmedin mi? Ya da ne bileyim Musa'ya şöyle dedi, İsa'ya şöyle dedi. Araplar etrafındaki Yahudi ve Hristiyanlardan, etraflarındaki kadim kültürlerden bunları tespit edip görebilirlerdi. Ama siz daha keşfedilmemiş Amerika kıtasında o zamanlar kalkıp dersin buraya da falan elçi gitmiştir diye, o kim diyeceklerdi bu sefer. Mantıklı olmayacaktı yani. Ama Allah bunu da boş bırakmamış. Gezin dolaşın bakın diyor Allah-u Teala. Ne yapacağız gezip dolaştığımız yerlerde? Tevhid inancının izlerini arayacağız ve şuna kanaat getireceğiz. Allah-u Teala buraya da bir elçi göndermiştir. İsmini bilmemize lüzum yok. Devam edelim. Mü'min yetmiş sekiz. Senden önce de elçiler gönderdik. Kiminin hikayesini sana anlattık, kiminin hikayesini anlatmadık.
Yani lazım olan örnekleri verdim diyor Allah. Size gerekmeyenleri de vermedim. Ha, ille de diğer bölgelere de hangi elçiler gitmiş diye merak ediyorsak ki etmeliyiz. Çünkü Kur'an'ın başka ayetlerinde buyuruyor ki Allah, yeryüzünde gezin dolaşın. Sizin e, sizden önce yok olanların, yalancıların sonlarına bir bakın diyor Allahu Teala. Bu, bu sefer anlıyoruz ki e, buraları dolaştığımız zaman da Allah'ın ayetlerini, Allah'ın oraya giden elçilerini görebiliriz. Ayrıca şöyle bir durum var. Allahu Teala belli bir şehir tarif edip gidin orada dolaşın demiyor. Yeryüzünde dolaşın diyor. Demek ki yeryüzünün her yerine seyahat ettiğimizde orada mutlaka vahiy kalıntılarını görebileceğiz. Nerede bu vahiy kalıntıları? Allahu alem, belki Hindistan'da bir kütüphanede duruyor. Belki Sibirya'da bir kütüphanede duruyor. Belki de yeryüzünün bir yerinde gömülmüş, kaybolmuş, şu anda bizim bilmediğimiz bir kütüphanede yerin altında bir yerlerde duruyor. Bunları tespit edersek insanlara ışık oluruz. Ve nebiler silsilesini ortaya çıkarmış oluruz. Şuna da cevap verelim. Allah'ın bütün nebileri aynı mesajı tebliğ ettikleri için işte bu falan hikaye Kur'an'a Sümer'den geldi. Tevrat'a geçti, Tevrat'tan İncil'e geçti, İncil'den Kur'an-ı Kerim'e geçti. Arkadaşlar bu mantık doğru değildir. Bizim inancımıza göre zaten Allah bütün elçilerine aynı şeyi vahyettiği için, aynı şeyi anlattığı için kültürler arası benzeşme normaldir. Hani Kur'an-ı Kerim elbette ki bugün tespit edilse Arjantin'e giden Nebiyle de aynı şeyleri söylemiş olacak. Sibirya'ya giden kitapta da aynı şeyleri söylemiş olacak. Efendim işte hani şunu diyebilir misiniz? O zamanlar Amerika kıtası belli değildi. Şimdi Amerika kıtasında Kur'an-ı Kerim'e çok benzeyen bir kitap çıksa, bundan üç bin sene öncesine ait, Muhammed bunu Amerika'dan aldı diyebilir misiniz? Diyemezsiniz. Ama şunu diyebiliriz. Ve bir Müslüman bunu söylemekten gocunmaz. Allah-u Teala'nın elçileri dünyanın her yerine aynı mesajı götürdüğü için benzeşme gayet tabidir, gayet normal. Tabii ki Sümerlerle benzeşeceğiz, Frigyalılarla benzeşeceğiz. Tabii ki Orta Asya'dan, Sibirya'dan, Afrika'dan, şuradan buradan, Avustralya kıtasından bir takım peygamberlerin mesajları ya da peygamberin izinden giden müminlerin mesajları aynı olacak. Bundan daha doğal ne olabilir ki? Dolayısıyla bu itiraz çok da isabetli değil. Hiçbir elçi Allah'ın izni olmadan mucize getiremez. Allah'ın emri gelince iş gerçekten biter. Boş işlere dalanlar orada kaybederler. Gördüğünüz gibi Allah-u Teala hangi toplumlara elçi gönderdiğini, diğerlerine göndermediğini, e göndermek gönderilen elçileri de görmek istiyorsak araştırma yapmamız gerektiğini bize anlatıyor. Peki kaç kitap indirdi Cenab-ı Allah? Ve bu kitaplar nerede? Bakınız Allah-u Teala ne buyuruyor? Hemen ilgili ayetleri okuyalım. Bakara suresinin baş tarafında Allah-u Teala ne buyuruyor? Sana indirilen kitaba da senden önce indirilen kitaba da inanıp güvenen ve ahiret inançları tam olanlar var ya, Rablerinden gelen rehbere uyanlar onlardır. Umduklarına kavuşacak olanlar da onlardır. Peki nedir Allah'ın senden önce indirdim dediği kitaplar? Okuyalım. Ali İmran seksen dört. De ki Allah'a, bize indirilene, İbrahim'e, İshak'a, İsmail'e, Yakup'a ve Yakup'un oğullarından türeyen kabilelere indirilenlere. Bakın biz dört kitap diyebiliyoruz ama Allah-u Teala çok sayıda kitaptan bahsediyor. Musa'ya, İsa'ya ve peygamberlerine Rableri tarafından verilene inandık. Onlar arasında bir ayrım yapmayız. Biz ona teslim olanlardanız.
Bakara yüz otuz altı. Allah'a bize indirilene, İbrahim'e, İshak'a, Yakup'a, e, toruna, e, soyundan gelenlere, torunlarına indirilene, Musa'ya ve İsa'ya verilene ve diğer nebilere Rableri tarafından verilenlerin tümüne inandık. Onlar arasında bir ayrım yapmayız. Biz Allah'a teslim olanlardanız değil. Aziz kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in bir usulü vardır. Bunu bilmek zorundayız. Nedir? Allah-u Teala bir konudan bir yerde bahsetmişse mutlaka o konuyu açan başka ayetlerden de bahsetmiştir. Başka ayetler de vardır. Ne yapacağız? Bir konuda kafamız karıştığı zaman ya da zihnimizde bir takım şüpheler oluştuğu zaman, ki ilim şüpheyle başlar, şüphelenmek gayet normaldir. Bu şüphemizi ilgili konunun diğer ayetlerini okuyarak izale etmeye çalışacağız. Şimdi bu konuyla ilgili diğer ayetleri okuyalım. Ali İmran suresi üç ve dördüncü ayetler. Sana kitabı gerçek ile kendinden öncekini doğrulayıcı olarak indirdi. Tevrat ve İncil'i de indirmişti. Önceki insanların rehberi onlardı. Bütün furkanları doğruyu yanlıştan ayıran kitapları o indirmiştir. Allah'ın ayetlerini görmezlikte direnen kafirlerin cezası suçlarıyla bağlantılıdır. Üstün olan hak, hak edildiği kadar cezayı veren Allah'tır. Ali İmran suresi üç ve dördüncü ayetler. Ali İsra suresi elli beşinci ayet. Rabbin göklerde ve yerde olan kimseleri daha iyi bilir. O nebi olmaya kim layık görürse onu seçer. Nisa suresinde benzeri bir ayet var. Allah-u Teala risaleti kime vereceğini sizden daha iyi bilir, kendisi bilir diye. Andolsun ki biz nebilerin kimini kimine üstün kıldık, faziletli kıldık. Davut'a da Zebur'u verdik. İsra elli beş. Ala suresi ayet on sekiz on dokuz. Bu hüküm yani herkese ancak kazandığı kadar vardır, İşte kimseye zulmedilmez gibi ilahi hükümler ilk sahifelerde de vardı. İbrahim'in ve Musa'nın sayfalarında. Bakınız bize genellikle şöyle anlatılır. Dört kitap vardır, yüz sayfa vardır. Sayfaların verilip verilmediği tam belli değildir. Bunlar rivayettir. Halbuki Kur'an'la sabittir ki İbrahim'e sayfalar verilmiştir. Şimdi Allah-u Teala bunu En'am suresinin seksen üç ve seksen dokuzuncu ayetlerinde daha geniş bir şekilde bize anlatacak. Bakın Allah kaç kitap indirmiş. Şimdi ben burada okuyayım. Siz de videonun başında kaç tane isim okuduğumu bir sayın. İbrahim, İbrahim'e, İshak'ı ve Yakup'u armağan ettik. Hepsine doğru yolu gösterdik. Daha önce Nuh'a doğru yolu göstermiştik. Onun soyundan Davud'a, Süleyman'a, Eyüp'a, Yusuf'a, Harun'a, Musa'ya da gösterdik. Biz güzel davrananları böyle ödüllendiririz. Zekeriya, Yahya, İsa ve İlyas da bunların hepsi iyilerdendi. İsmail, Elyas'a, Yunus ve Lut da Lut'a da doğru yolu gösterdik. Hepsini çağdaşlarından üstün kıldık. Onların babaları, soyları ve kardeşleri içinden de üstün kıldıklarımız vardır. Bakın gördüğünüz gibi isimlerini sayıyor. Saymakla birlikte sayamayacağımız bir şey daha söylüyor Allah. Onların soyundan gelenler de var diyor. Biz bunları bilmiyoruz.
Onları da seçtik ve doğru yola yönlendirdik. İşte nebilerin gittiği yol bu. Allah'ın doğru yoludur. O gerekeni yapan kullarını doğru yola e, hidayet eder, kabul eder. Eğer onlar şirk koşsalardı bütün yaptıkları boşa giderdi. Dikkat! İşte bunlar kendilerine kitap, hikmet ve nebilik verdiğimiz kimselerdir. Allah-u Teala on sekiz tane elçiyi saydı. Sonra dedi ki bunlar kendilerine kitap verdiğimiz kimselerdir. Kitap sayısı dörtle mi sınırlıymış? Hayır, Allah böyle demiyor. Ve soyundan, babalarından, e, ne bileyim hısımlarından gelenler de var diyor. Demek ki anlıyoruz ki Allah-u Teala ne kadar nebi göndermişse o kadar kitap göndermiştir. Nerede bu kitaplar? Kim bilir dünyanın hangi kütüphanesinde? Kim bilir hangi antik kütüphanede? Kim bilir hangi tozlu raflarda? İşte biz Müslümanlar Allah ikinci bir emir veriyor. Yeryüzünde gezin, dolaşın. Sizden öncekilerin sonu nasıl olduğuna bir bakın. Bu arkeolojik kazılar yaptığımız zaman aslında oradaki şirk ve tevhid mücadelesini göreceğiz. Tabii ki Kur'an-ı Kerim'le arasında benzeşmeler çıkacak ve biz de buradan anlayacağız ve ikna olacağız ki Allah-u Teala her bir topluma elçi göndermiş. Göndermiş olduğu her bir elçiyi de tevhid mesajıyla göndermiş. Mutlaka onlara da bir kitap vermiş. Mutlaka zalimlerle mazlumlar olmuş. Mutlaka müşriklerle müminler olmuş. Mutlaka tevhid kavgası yapılmış ve bu kavgada Allah'a ve Resulüne iman edenler kazanmışlardır. Aziz kardeşlerim, bu ayetlerin daha net anlaşılması <clears throat> Allah-u Teala'nın bizi yönlendirmiş olduğu <clears throat> bu arkeolojik kazılara bağlıdır. Biz yeryüzünün çeşitli kütüphanelerini araştırır, kurcalarsak, bunlarda neler var diye incelersek mutlaka ilahi vahyin kırıntılarına rastlayacağız. Bugün Tevrat'ı ve İncil'i okuduğumuz zaman bir takım müdahale edilmiş yerler olabilir ama baktığımız zaman kişinin kendini ahirette kurtaracak tevhid ve salih amel akidesine ve pratiğine götürecek ayetlerin olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'in de bahsedilmiş olan ve bahsedilmeyen diğer kavimler incelendiği zaman mesela İskandinavlara hangi elçiler gitti? Sibirya'ya kimler gitti? Mesela İrlanda'ya, İzlanda'ya, ne bileyim işte e, Güney Amerika kıtasına, Kuzey Amerika kıtasına hangi elçiler gitti? Orada yaşayan geçmiş kavimler, kadim uygarlıklar kimlerdi ve bunlar neler yaptılar? Bunlar incelendiği zaman göreceğiz ki Allah-u Teala her yere elçi göndermiş. Gönderilen bütün elçiler tevhid mesajını yaymışlar. Allah'ın emir ve yasaklarına sıkı sıkı sarılmışlar. Karşılarında da müşrikleri bulmuşlardır. Bununla ilgili bazı çalışmalar yapılıyor. İşte e, şu anda tam adı aklıma gelmiyor ama işte ilk inanç tevhid inancıdır. Fakat bu inançtan sonra insanlar bozulmuştur. Bozulduğu için de yeryüzünde fesat çıkmıştır ki Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili ayet de var. Bakara suresi iki yüz on yedi olacak ya da iki yüz yirmi dört, tam hatırlayamadım. Yani insanlar tek bir ümmet idi. Allah sonra aralarında ihtilaf çıktı. Tek bir ümmet neydi? Mümin idi herkes. İhtilaf nasıl çıktı? Müşrik oldular. Allah elçiler gönderdi. Sonra müminler ve müşrikler diye ayrıldı. Sonra müminler de kalabalık oldu, müşrikler de kalabalık oldu. Allah daha çok kitap gönderdi, daha çok elçi gönderdi. Elçiler öldü, kitaplar raflarda kaldı.
Kitaplardaki mesajlar elçiden elçiye nakledilerek geldi. Kimisi bilmem hangi rafta unutuldu. Kimisi efendim tamamen yok oldu. Kimisinden Allah-u Teala bahsetti, kimisinden bahsetmedi. Buradan anlıyoruz ki Allah-u Teala'nın sadece İsrailoğullarına bahsetmiş olduğu elçi yok. Sadece efendim işte e, Araplardan gelmiş elçilerden bahsettiği falan yok. O günün şartları içerisinde zaten Araplara hiç tanımadıkları bir coğrafyadan, hiç tanımadıkları ve dilini bilmedikleri bir adamdan bahsetmek son derece abes ve anormal olurdu. Allah-u Teala Araplara kendi içlerinde olan tanıyabilecekleri, hikayelerini kıssalarını duydukları kavimlerden bahsetmiş. Mesela Semud kavminden bahsetmiştir, Ad kavminden bahsetmiştir. Araplar bunları biliyorlardı. Yani Araplara daha yeni keşfedilen Azteklerden, İnkalardan, ne bileyim şunlardan bunlardan bahsetseydi daha mantıklı. Onlar kim diyeceklerdi bu sefer. İşte bu yanlışa düşmeyelim. Bazılarını görüyoruz. İşte Kur'an dünyanın haritasını çıkartıyor. Küçücük bir şekilde Orta Doğu'yu yuvarlak içine alıyor. Allah diyor bu kadar dünyayı bırak da buraya mı elçi gönderdi? Sadece oraya elçi gönderilenlere bu soruyu soruyorsan itiraz etmekte haklısın. Ama Kur'an-ı Kerim'e soruyorsan o daireyi bütün dünyayı içerecek kadar genişletmek zorundasın. Çünkü Kur'an-ı Kerim'e göre yeryüzünde tevhid mesajının ulaşmadığı hiçbir yer yok. Kimisi unutulmuş, kimisi kaybolmuş, kimisi elçilerle aralarında münakaşalar olmuş, ölmüşler. Kimisi kavimler iyisiyle kötüsüyle birlikte tarih sahnesinden e, silinmiş, gitmiş. Aziz kardeşlerim, gördüğünüz gibi Allah-u Teala'nın kitap sayısıyla nebi sayısı aynıdır. Ne kadar kitap gelmişse o kadar elçi gelmiştir. Ne kadar elçi gelmişse o kadar kitap gelmiştir. Kitapları dört kitapla kayıtlamak doğru değildir. Allah'ın elçileri gittiği her yere yazılı kitaplarla gitmiş. Allah'ın emir ve yasaklarını insanlara tebliğ etmişler. Ve bu tevhid mücadelesi Allah'ın ilk e, indirmiş olduğu kitaptan, ilk yapmış olduğu uyarıdan itibaren ta Adem'e secde edin emrinden bugüne kadar nesiller boyu bugüne kadar gelmiştir. Ve bundan sonra da bu e, hikayeler yaşanmaya, bu olaylar yaşanmaya devam edecektir. Değerli dostlarım, Allah-u Teala bizleri yolundan sapmaktan muhafaza etsin. İndirmiş olduğu kitaplara tam bir iman ile, göndermiş olduğu elçilere tam bir ittiba ile bağlanmayı hepimize nasip etsin ve bizleri huzuruna mümin olarak alsın. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.